Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Efes, Aselsan, Türkiye Sigorta, Koç Holding, Türk Telekom ve Turkcell'i değerlendireceğiz. Anadolu Efes'e baktığımızda direnç seviyesi 260.25, destek ise 221.10 seviyeleri. Anadolu Efes, EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde kapattıktan sonra yukarı yönlü yükseliş trendine başlamış bulunmakta. Buraya baktığımızda %12.83'lük mini bir rally söz konusu. EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Anadolu Efes. Şu an trendi güzel duruyor Anadolu Efes'in. Anadolu Efes'ten sonra Aselsan'a bakalım. Aselsan'a baktığımızda direnç seviyesi 69 65 diyeceğim. Direnç değil pardon, destek seviyesi 69-65, direnç seviyesi ise şu an zirve olan fiyatı olarak gözüküyor arkadaşlar. TL bazlı baktığımızda direnç seviyesi 74-75 seviyeleri. EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. Şu anda %21'e yakın yükseliş potansiyeli olmuş arkadaşlar. 24 Ekim'den beri yükseliş trendinde. Buna bir de dolar bazlı baktığımızda zirve fiyatı neresiydi? Zirve fiyatı şu an 2.14 olarak gözüküyor. Bir de yukarıda 3.02 var arkadaşlar. Dolar bazlı da yukarı yönlü trendine devam ediyor. Aselsan buradaki destek seviyesi 1.89 seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir. Bundan sonra Türkiye Sigorta'ya bakalım. Türkiye Sigorta'ya baktığımızda direnç seviyesi 16.04, destek ise 12.30 iken şu an 16.04'ün üzerinde bir mum kapanışı söz konusu. EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde kapattıktan sonra %25'e yakın bir yükseliş olmuş arkadaşlar. Yükseliş trendine o 26 Kasım'dan beri devam ediyor. Bu direnç seviyesinin kırılımıyla birlikte bir sonraki direnç seviyesi ise 19.24 olacaktır. Türkiye Sigorta'da burada 16.04'e bir retest gelebilir burada arkadaşlar. Direnci destek olarak bir test edebilir. Sonra yoluna devam edebilir. Türkiye Sigorta'da da görünüm pozitif devam ediyor. Türkiye Sigorta'dan sonra bir de Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'e baktığımızda direnç 207, destek ise 164. Burada EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamalarının tam burada durmuş. 55 günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi 183.70. Bunun bu kapanış ise 183.50. Pazartesi günkü açılışla birlikte bu seviyelerin üzerinde mum kapanışı olursa pozitif tarafa döneriz. EMA Ribbon'un en üst tarafı ise 188.80 tarafı. Bunun da kırılımıyla birlikte pozitif tarafa dönebiliriz ama bunun altında kaldığı sürece destek seviyesi 164.90 seviyesi olarak gözüküyor. Buraya kadar geri çekilme potansiyeli söz konusu olabilir. Türk Telekom'a bakalım şimdi de. Türk Telekom'a baktığımızda günlük grafikte düşen trendine devam ediyor. MA Ribbon 55 günlük bas hareketli ortalama direnç görevi görüyor. Burada MA Ribbon'un en üst tarafı 46-46 seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trend devam edecektir. Türk Telekom'da buradaki eğer o direnç seviyeleri kırılamazsa destek seviyesi 40 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli bulunuyor. Türk Telekom'da. Türk Telekom'dan sonra Turkcell'e bakalım. Turkcell'e baktığımızda günlük grafikte direnç 95.50, destek ise 87.70. Baktığımızda MA Ribbon'un üzerinde 55 günlük bas hareketli ortalama destek seviyesi 91.90 seviyeleri şu an pozitif duruyor. Borsanın açılışıyla birlikte pazartesinden itibaren 95.50'nin üzerinde eğer bir mum kapanışı gelirse yukarı yönlü trendine sert adımlarla devam edecektir. Buradan yukarıya direnç seviyesine ne kadarlık bir getirisi potansiyeli sunuyor? 22.26'lık bir direnç denemesine bu kadarlık bir potansiyel oluşturuyor. Turkcell'de de şu an pozitif taraftayız. MA Ribbon 55 günlük bas hareketli ortalamaların üzerinde olduğu sürece yükseliş trendine devam edecektir. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.